Merhaba arkadaşlar, bugün Kreatif'teki ilk bölümümüzü çekiyorum. İlk bölümde bir icat göstereceğim tabii ki. Tüm Kreatif bölümünde olduğu gibi. Bu icadımız uzaktaki bir arkadaşımıza veya bir yakınımıza bir şey göndermek için kullanılacak. Mesela bir şey, bir kitap yazarsınız, gönderirsiniz. O şekilde olacak. Şimdi hemen göstereyim arkadaşlar. Şuraya göndermek istediğimiz alet edevatı atıyoruz. Sonra burada bir gönder butonu var. Bastığımız zaman bu tren geliyor ve buraya geliyor ve bu ışık yanıyor. Bu ışık ne demek? Mesajınız var demek. Sonra hemen mesela yakınınız geliyor buraya. Sandığı açıyor ve eşyalarını alıyor. Geri göndermek için böyle küçük bir müdahale yeterli oluyor sayın seyirci. Şey sevgili arkadaşlarım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sistemin yapımına geçeceğim. Evet. İlk önce şu eşyaları bir sileyim. Evet arkadaşlar, gerekli olanlar bir tane güçlendirici ray, bir tane dedektör ray, bir tane normal ray, bir tane sandıklı vagon, e, kızıltaş meşalesi, e, sanırım yani bir de ışık var, huni var, bir de düğme var arkadaşlar. Eğer bir şey yazmak istiyorsak da şunu da alabiliriz. Evet arkadaşlar, bu arada bloğu da unuttuk yani. Düğmeyi en son, şey tabelayı en son alırız. Bloğu alalım.
Ne abi? Hep videonuza gireceğim şimdi. Ne var?
Anne!
Bir saat oynuyorsunuz burada. Bir daha yok.
Evet arkadaşlar, hemen yapmaya başlayalım. Bu şekilde indiriyoruz. Buradan devam ediyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar burayı böyle dönüş yapmıyor gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde yapmıyor. O yüzden burayı kullanıyoruz dönerken. Dönüş varsa eğer. Böyle uzatıyoruz arkadaşlar. Ve şuraya getirelim. Şuradan dönüp şuraya getirelim arkadaşlar.
Sonra buraya bir dedektör ray koyalım. Dedektör ray üstüne gelince tüm kızıltaşları çalıştırabiliyor. Hemen önüne bir ışık koyuyoruz. Işığın etrafını çevirip bu şekilde üstüne de bir tabela koyacağız, mesajınız var diye. Sonra arkadaşlar şurasını böyle kaplayalım.
Sarılmak yerine çarşıda binlerce dolarlık hasar verdiğimiz için
Şurasını rahat gönderim olsun diye iki kat yapıyoruz. Evet. Şurasını da kaplayalım. Bu arada kastı azıcık.
Hayal Kocam çok teşekkürler. Koşturacağım.
Hem buraya girebilmemiz için de iki kat yapmamız gerekecek. Evet arkadaşlar, şuradaki sisteme geçelim hemen. Burada, buradaki yerleştirdiğimiz bloku kırıyoruz. Üstüne bir blok koyuyoruz. Onun üstüne de şu alta bakacak şekilde huni koyuyoruz. Ve alttaki bloğu, pardon, alttaki bloğu tekrar kırıyoruz. Tekrar aynı şeyi yerleştirip e, buraya bir sandıklı vagon koyuyoruz.
Sizinle biraz konuşmam
Sonra bunun etrafını
Noel Baba ile ilgili bir şey.
şu şekilde çeviriyoruz.
Öyleleri yok.
Şu şekilde burası açık kalacak şekilde. Buraya eşyalarımızı atacağız çünkü.
Sadece bir Noel Baba'ya mektup yazdım ve aynı gün gelebilirsin.
Göndermek istediğimiz eşyalarımızı.
Ama o da
Bu arada arkadaşlar tren biraz arkada kalmış.
tekrar onu.
Evet, tamam.
Ama o hiç gelmedi.
Olmuştur artık nasıl olsa.
Noel Baba değil.
Evet, tren treni tekrar yerleştirdim. Vagonu yani.
Geri dönün. Çok üzgünüm.
Evet, vagonu yerleştirdik. Bu arada bir gündüz yapayım arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir merdiven indiriyoruz. Bu da çıkabilmemiz için. Arkadaşlar şu rayın eşit olduğu bloğu bu diğer tarafını kırıyoruz ve şöyle bir alan çekiyoruz. Buraya da bir buton koyuyoruz. Burası gönderme butonumuz olacak. Evet arkadaşlar, sistemimiz hazır. Başka bir şey kalmadı. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Mesela rayı gönderdik. Rayları gönderiyoruz. Ve gönder butonuna basıyoruz. Ve trenimiz yola çıkmıyor. Çünkü neden çıkmıyor söyleyeyim. Bunların çalışması için bir meşale gerekiyor. Bunlar meşale olmazsa bunlar çalışmaz. Evet, bu şekilde olması gerekiyor. Evet. Benim de hata yapmışım. Evet. Vagonumuzu tekrar koyalım, sandıklı vagonumuzu. Evet. Bir kere daha deneyelim arkadaşlar.
Evet, attık. Evet arkadaşlar, artık gönderebiliriz, her şey hazır çünkü. Evet, trenimiz gidiyor gördüğünüz gibi. Ve bu geldi ve bu ışığı yaktı. Buradan ise geliyoruz. Bunları alıyoruz. Ve treni geri yolladığım zaman an ışık kapanıyor. Evet arkadaşlar, ilk videom bu kadardı. İkinci videomda görüşmek üzere.